Alanya'da kiralık iki artı bir daire. Kestel Mahallesi, Sigortacı Caddesi üzerinde. Ulaşımı kolay. Binanın önünden otobüs geçmektedir. Doğa Koleji'nin arkasında yüksek giriş doksan beş metrekare, açık mutfak, güneybatı cephe, geniş balkonlu daire. Uzun süre kiralık. Kira bedeli on dört bin T L. Hemen karşısında çocuk parkı var. Ulaşımı kolay. Tosmur Kestel sınırında. Marketlere yürüme mesafesinde. Denize dört yüz metre mesafede. Yeni hastaneye, Yeni Alanya Belediyesi'ne dört kilometre mesafede. Alanya merkeze altı kilometre mesafede. Üniversiteye iki kilometre mesafede. Dairemizin burası adresi. Hemen girişi. Burası yatak odası. Yatak odasında cam mevcuttur. Büyük bir camı var. Güneş alan daire. Videomuzu izlediği için teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı, kaydetmeyi unutmayın. Burası dairemizin çocuk odası. Dairemiz boş olarak kiralık. İçindeki eşyalar lazımsa kalabilir. Burada da bir adet küçük balkonu var.